Güzel bir günde merhaba bugün arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Açılışımızı bugün deniz kenarından açıyoruz şöyle. İnsanlar yüzüyor. Şu anda balığımız geldi arkadaşlar. Salatamız. Burada
Ne oldu? Çekiyorum.
Yılmaz Bey, nasılsın? Bugün deniz faslı güzel geçti, değil mi? Nihayetinde denize de soktum seni bugün yani. Deniz güzeldi, değil mi bugün? Oo, bayağı, bayağı dalga çıktı. Akşama doğru baksana.
Alacak bizi deniz.
Yani. Biraz sonra burada şöyle saat 5.30-6 gibi şu anda.
Gidelim oraya girelim işte.
Şu anda çıktık. Bayağı bir yoğunluk var. Hava güzel, deniz kenarları, arabalar. Dönüşe geçtik şu anda Trabzon'a. Trabzon Salacık'tan. Bugün hafta sonu olduğu için bayağı bir kalabalık deniz kenarları arkadaşlar, arabalar. Baksana. Arabaların yoğunluğuna bakar mısınız? Deniz dönüşü.
Şurada karşıda köyler. Geçiyoruz. Trafik yoğunluğu başlamıştır buradan itibaren.